Saygıdeğer çalışma arkadaşlarım, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Mesainin bitiminde sizlerle bayramlaşmak üzere buraya davet ettik. İcabet etmenizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, kıymetli arkadaşlar, ilk olarak 2023 seçimlerinde birinci turda ve ikinci turda her birerinizin çok büyük gayretleri oldu. Bu nedenle ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Biz Türkiye için önemli bir karar verildiğine inanıyoruz. O nedenle Cumhurbaşkanımızın yeni döneminde görevinde başarılı olması için bu vakte kadar çalıştığımız gibi bu vakitten sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Bize oy veren ve vermeyen, kent meydanında katılanlar hatırlar, o gün de söylemiştim. Bütün vatandaşlarımıza bu vakte kadar hizmet ettiğimiz gibi bundan sonra da hizmetlerimizi sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlarım, bizler sizlerle beraber Sultanbeyli'mize, İstanbul'umuza, dolayısıyla ülkemize hizmet ediyoruz. Ve hizmet kalitemizi, tempomuzu düşürmeden artırarak devam ettiriyoruz. Sultanbeyli'mize sizlerle beraber çok önemli projeler kazandırdık. Belediye başkanı olarak evet biz bu görevdeyiz ama 110 yıllık mülkiyet probleminden tutunuz da efendim Sultan Korusu'ndan Aydos Korusu'na, işte Millet Bahçesi'nden Fetih Korusu'na ve diğer projelerimiz, sosyal projelerimiz, parklarımız, bahçelerimiz, bunların tamamını sizlerle birlikte gerçekleştiriyoruz ve kıymetli halkımıza armağan ediyoruz. İşte Aydos Kalesi, dünyaya bu güzel eseri armağan ettik. Bugün dünya kültür mirasına hediye ettik diyoruz. Bu ve benzeri bütün projelerde tamamında sizlerin imzası var. Tabii kurban kesim alanı var. Sultanbeyli Belediyesi'nin kurban satış ve kesim alanı Türkiye'de en önemli merkezlerinden biri haline geldi sizler sayesinde. İnşallah bu bayramda da Hem bayrama kadar olan süreçte yapılan hizmetler hem de bayram günü kurban kesimiyle beraber sürdüreceğimiz hizmetlerle birlikte yine en iyisini yapmanın derdinde olacağız, gayretinde olacağız. Ve sonrasında Kurban Bayramı'nın ardından tempomuzu artırarak Sultanbeylili hemşehrilerimize daha fazla hizmet etmenin derdinde olacağız, gayretinde olacağız. Değerli kardeşlerim, şimdiden yaklaşan Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Ailelerinizle birlikte sizlere huzur diliyorum. Yolculuğa çıkacak olan kardeşlerimizden istirham ediyorum. Lütfen hızlı gitmeyin. Hiçbirinizi kaybetmek istemiyoruz. Size ihtiyacımız var. Ailenizin, milletimizin ve bizim her birerinize, her birerinizin emeğine, her birerinizin sevgisine, her birerinizin yaşamına ihtiyacı var. Bu duygularla tekraren sizlere bu vakte kadar ürettiğiniz tüm projeler için, emekleriniz için teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Ve Kurban Bayramı sonrası hep beraber tempomuzu artırarak Sultanbeylili hemşehrilerimize iletişimi daha düzgün ve daha fazla hizmet üretmenin niyetiyle başlayalım. Derdiyle yolumuza devam edelim.